Merhaba arkadaşlar, ben Vezir Abi. Bugünkü rakibimiz çok istediğiniz oynamamı. Bugün Uğur Böceği ile oynuyoruz.
Neden bunu yapmayı kabul ettim ki?
Hemen başladık. Atıyla piyonumu istedi. Acaba piyonumla mı korusam, atımla mı korusam, vezirimle mi korusam, yoksa diğer piyonumla mı korusam? Artık bunu öğrendiniz sanıyorum. Tabii ki de hem taşımı çıkıyorum hem piyonumu koruyorum. Filiyle atımı istedi. Ne istiyor acaba? Galiba bu piyonu yemek istiyor. Ama benim de ona karşı bir planım var. Atını şöyle isteyelim bakalım ne yapacak? Evet, aldı atımı. Ben filleri zaten çok seviyorum. Hemen yiyebilirim. O piyonu alamıyor aslında. Alıp boştaymış gibi gözüküyor ama eğer atıyla alırsa vezirimi şuraya ya da buraya gelerek hem piyonu hem atı isteyerek piyonumu geri alabiliyorum. Almadığı için böyle filimi geliştirerek oyuna sokarak devam edebilirim. Evet, filiyle vezirimi istedi. Acaba ne yapsam? Atımla kapatabilirim. Oyun esnasında sürekli kontrol etmek gerekiyor. Rakip ne istiyor? Bunlara bakmak gerekiyor. Rakibin hamlelerini iyi hesaplamak gerekiyor. Yoksa çok üzülürüz taşlarımızı kaybettiğimiz zaman. Şöyle filimi geliştirebilirim. Rakibin atını açmaza aldım. Evet, filimi istedi ve ben taşın o açmazda kalmasını istiyorum. Yani filimle atı almak istemiyorum fakat aynı zamanda atın açmazda kalmasını istiyorum şöyle çekerek. Kalesini oynadı. Artık rok yapabilirim. Rokumu yapıyorum artık. Gelişimimi yavaş yavaş tamamlıyorum. Evet, piyonunu sürdü. Acaba nasıl devam etsem? Taşımı açmazdan kaldırsam mı? Rakibin filini mi istesem? Şöyle vezirimi açmazdan kaldırayım. Atını o da hızlı, çok hızlı oynuyor bu arada Uğur Böceği. Şöyle piyonu sürmek istiyorum.
Ah, bir fikrim var.
Şah kanadından atak yapmak istiyorum. İlk önce şu merkeze diğer kalemi de getireyim. Bütün taşlarım oyuna girdikten sonra hücum yapmaya başlayabiliriz. Nereden başlasam? Acaba vezirini geldi. Acaba piyonu, evet, iki sürerek başlayalım. Çok da iyi olmadı belki ama mesela filiyle atımı alabilir.
Haklı ama bu çok önemli de değil.
Onun için iyi olur. Filiyle atımı alırsa. Bakalım görecek mi Uğur Böceği? Hafif bir üstünlük ele geçirebilir bu hamlemden sonra. Bakalım ne oynayacak? Zaman ilerlediği için zaman sıkışması. Evet. O da vezir kanadından devam etmek istiyor. Çok ilginç bir tercih. Hiç ilgilenmedi bile. Ben de filini istiyorum. Hala atımı alabilir.
Kaçtı. Ben de artık hücum etmeye devam edeceğim ona. Çünkü şah kanadından artık orayı parçalayıp taşlarımla ilerlemek istiyorum. Bir daha istedim ve filini kaçtı. Şimdi parçalama zamanı geldi arkadaşlar. Nasıl parçalayabiliriz? Bu konumda rakibin beyaz şah kanadı bir piyon yapısını aynen bu şekilde piyon ve atı isteyerek parçalamaya başlayabilirim. Yemek zorunda. Yemezse çünkü ben yiyeceğim onu. Evet. Peki bu vezirle mi alalım, fille mi? Tabii ki fille alacağız. Hemen atını istedik. Şimdi o açık hatlardan saldırmaya çalışacağım. Kalelerimi oralara yerleştirmeye çalışacağım.
Ne? Sen ciddi misin?
Gördüğünüz gibi beyaz filmi de çok iyi kullandım şu ana kadar. Kullanmaya da devam edeceğim. Şahımı şöyle mi gelsem acaba? Atını iyi bir yere oynadı aslında. Şu kareye gelmek istiyor belki de. Ben kalemi oraya gelip kendi atımla onun atını değiştirmeye çalışacağım.
B planına geçiyoruz. Ha!
Ve kalemi de o hatta yerleştirmiş olacağım. Bakalım ne oynayacak Uğur Böceği? Evet, atını geldi. Ben de gel değişelim diyorum artık. O çok kötü bir hamle geldi Uğur Böceği'nden. Benim zamanımı bitirmeye çalışırken. Evet, şimdi atı yersem atla yemek zorunda. Ve piyonla piyonu aldığım zaman aynı zamanda hem fili istemiş olacağım hem de kalemle onun atını istemiş olacağım. Hadi oynayalım. Bakın atla yedi. Şimdi onun piyonunu yediğim zaman kalemle de aynı zamanda onun atını yemek istemiş oluyorum. Gördüğünüz gibi hem fili hem atı istemiş oluyorum. Yani birini kaçacak, diğeri de benim olacak. Çok büyük bir hata geldi Uğur Böceği'nden. Ama çok daha az zamanım kaldı. 30 saniyem kaldı. Yiyebilirim. Biliyorsunuz her hamlemde 2 saniye ekleniyor. Evet, veziriyle kalemi istedi. Tabii ki diğer kalemizi de o kareye, o hattı kalemizi koruyoruz. Ve taşlarımız adeta tam anlamıyla şah hücumuna kalktı. Vezirimi de getiriyorum. Çok güzel bir planım var burada. Belki siz de görmüşsünüzdür.
Bu bir felaket.
Vezir ve şah nasıl duruyor? Görüyorsunuz. Evet, şu anda çok güzel iki tane taktik gördüm. Birinde fili alabiliyorum. Kalemle fili alabilirim gördüğünüz gibi. Şah piyonla alamıyor çünkü veziri gider. Aynı zamanda veziri de istemiş oluyorum. Şahını kaçmak zorunda. Ama çok daha güzeli var. Atımla çatal atıp vezirini kazanabiliyorum. Çünkü Fille beni yiyemiyor. Fili açmaz da.
Bunu yapamazsın.
Vezirimle fili açmaza aldığım için görüyorsunuz açmazların ne kadar değerli olduğunu burada. Vezirimle fili açmaza aldığım için şu anda şah vezir çatalı attım ve veziri rahatlıkla alabilirim. Şimdi de fili alabilirim çünkü şah çekiyorum aynı zamanda vezirle. Az zamanım kaldı. 7 saniyem kaldı. Gerçekten çok heyecanlı bir maç oluyor.
Aa, olamaz. Bu küçük detayı unuttum.
Aynı zamanda o piyonu da istiyorum. Ne olursa olsun o piyonu alacağım. Şahla korusaydı da alacaktım. Kaleyle alalım. Evet, şimdi vezirimizle mat isteyelim. Mata artık çok yakınız. Bir hamlede mat etmek istiyoruz. Kaçtı ama bizden kurtulamaz. Uğur böceğini bu şekilde mat ettik. Müthiş bir maçtı. Gerçekten çok heyecanlıydı. Yine son saniyelere kadar heyecan sürdü. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Oynamamı istediğiniz bir çizgi film karakteri varsa mutlaka yorum olarak bırakın. Hoşça kalın. Hepinize satranç dolu günler diliyorum.
Harika. Sonra görüşürüz o zaman. <laughs>